Ee, Pülümür'ün, Tunceli Pülümür'ün Mutu beldesinde bir olaya şahit olduk. Bir köpeğin bir kediyi emzirdiğini gördük. Yani doğal olarak yani hayvanların dost, dostluk kurulacağını, kurabileceklerine şahit olduk. Bu da çok anlamlı bir şey. Ya biz insanlar bile sokak hayvanlarıyla ilgili e, çok bazen böyle çok agresif e, düşünebiliyoruz. Ama inanın ki e, acıktıkları zaman hayvanlar bile paylaşımlarında birbirine destek çıkmaya çalışıyorlar. Bu da güzel bir olay. Gerçekten de şok olduk. E, tüm e, insanların, Türkiye'deki herkesin yaban hayvanına, hayvanına veya sokak hayvanlarına sahip çıkmalarını temenni ediyorum.
Ne istediğini.